Selamun aleyküm aleyküm selam. Evet, tekrar ve tekrar ve tekrar Minecraft'tayız. Ev yapacağız. Onun için bir kum toparlayalım şuradan bir hızlıca. Camlarımız ferah olsun, bizi aydınlatsın. Twitch'te aynı zamanda yayındayız. Ve güzel kaplumbağamız Şerafettin bize eşlik ediyor. Ne haber Şerafettin? Şerafettin, buralar hep senin ha. Göz kulak ol. Ben şuradan biraz kuma... Sıkıntı var mı? Var mı? Tamam. Eyvallah. Başına eyvallah. Onay verdi kardeş. Hemen topluyoruz. Bakayım. Oğlum alacaklı mısın? Nereme bakıyorsun lan? Nereye bakıyorsun? Şerafettin. Defol git. Tamam, ben arkamı sana dönmem. Ne demişler? Zaman kötü. Kolla Toto'yu demişler kardeş. Hay YouTube merhaba. Twitch'te aynı zamanda Discord'umuza da bekleriz. Şeyimizde de her yerimize bekleriz yani. Ulaşmak isteyen her yerden ulaşabilir. O konuda hiçbir sıkıntımız yok. Şeffafız. Aynı zamanda açıktayız. Meydandayız. YouTube'umuz var. Günlüğümüz var. Her yerimiz var. Arkadaşlar var. Discord var. Oradan yazın, buradan şey yapın. Atın, koklayın. Beğenin videolara. Onu da unutmamak lazım. Bu arada ne kadar oldu? Bir 64'lük toplamışız. Şerafettin ben gidiyorum ha, bakma. Şşş, sana diyorum ha, bakma. Tamam. Bakıyor mu? Oğlum sana bir tane kara alacağım ha. Tamam mı? Seni evereceğim oğlum. Meraklanma. Tamam. Gidiyorum ben. Bay bay. Bay bay. Al. Bay bay. Hadi. Tamam. Ev nerede lan? Kayboldum. Bizim Şerafettin orada takılı kalsın biraz. Biz gelelim. Evi bir uzaktan ne yapmak istediğimizi bir anlatalım. Gördüğünüz gibi şuradan şuradan bir merdiven vereceğiz. İki kola da üçlü de olabilir de şuradan direkt bir merdiven verelim de önce. Bu içeriden yukarı bir merdivenimiz olacak. Tabi camla kaplayacağız oraları. Şimdi biz camları pişirmeye koyalım. 64 tane cam bize fazlasıyla yeter. Onun haricinde şimdi biz oraya çıkış için merdivenlerimizi yapalım ki, basamaklarımızı yapalım ki bize zeval olmasın oraya çıkmak. Kaç tane veriyor? 36 tane yeter mi lan? Çiftli yaparız ya. 36 tane ne? Odun kıtlığımız mı var sanki kardeş? Oha, çok yaptım. <laughs> Çok yaptım. Şimdi yukarıdan koymaya başlayalım ki şey yapmayalım. Hata olmasın. Çık. Çık. Mokale. Mokale. Evet, şunu şuraya koyalım. Burası ortası mı? 1, 2.
Boyumun kısa olduğunu hissettim şu anda. 1 2 1 2 1 2. Tamam. 2 tane koyduğumuzda tam ortalamış olacağız herhalde. <laughs> Sıçın bacağına, bu ne? Baktığın yöne doğru mu koyuluyor bu? Helal. Oğlum çok hızlı düşüyorum. Tamam, şu taşları kullan ya. Kardeş onunla mı uğraşacağım? Kullan şu taşları. Boşuna mı kazdık? Ama çok hızlı şey oluyor. Ulan gene akşama denk getirdik ha. Akalli makalli kardeş. Lan dedim nereye geldim, inin bitmiyor. Hiç bu kadar yüksek gözükmüyordu. Hala da. <laughs> Sanırsın saraya giriyoruz. Alt tarafı kıçı kırık bir yere gireceğiz. Bokunu çıkarma lan. Yatalım sabah olsun lan. Gece buraları kim temizleyecek? Ben. Abi ben kaçar, yarın erken kalkmam gerek. Bye bye. Hi YouTube, tekrar merhaba. Merhaba YouTube. Hi YouTube. Nasıl oldu lan? Zıplasan da yetişemiyorum. Bunun altını düzenleriz sonra. Şuraya şey yapalım. Çok geçe kalmayın oğlum. Okulunuz var. <laughs> Ağzına senin. Görmesem yutturacaksın bana. Ama ben yer miyim? Evet. Şuradan. Ha, şunu da kır. Evet. Zıplamayla uğraşmayak diye direkt şey yaptık. Güzel oldu ha. Akali. Güzel olmadı mı? Tamam ya, buraya kadar indireceğiz bunu. Yapacak bir şey yok. Çok düz ayak olmuyor ya. Şuraya bir indirelim mi şunu?
Tamam, direkt düz oldu bak, düz ayak. Küreği de arada kullanmayı unutmazsak güzel olabilir. Tamam. Nasıl? Gayet düz. Merdiven. Araya bir sahanlık koyaydık belki iyi olabilirdi de oyun la bu. Aynı zamanda çok da şey yapmak istemedik. Sadece oradan çıkış olmak biraz canımızı sıkabilir mi? Sağdan soldan. Sağdan soldan da çıkış var. Ya tamam, o sonranın işi kalsın, biz evin içine yatağımızı evin içine taşıyalım. Canım acıdı. Yatağımızı taşıyalım. Spawn point'imizi alalım eve. Ki sıkıntımız olmasın. Evet, nerede? Tabii ki girişte yatmayacağız. Burası bizim yatak odamız. Kardeş. Tuzak kapısı nasıl yapılıyor lan? Tuzak kapısıyla orayı kapatabilirim. Tuzak kapısı. 4 tane kafi değil mi? 34 cam. Şuradan bir de bize kapı yapsana. Meşe kapı güzel mi? Al. Olmadı değiştiririz sonra. Bunları ince cam yapabiliyoruz mu? Ne çok şey yaptım. Nasıl yapılıyor ki? Ya da 4 tane birden mi? Cam. Ya öyle. Tamam. İnce cam daha iş görür gibime geldi de. Tips. Chips. Chips. Kapılar nerede lan?
Çok kötü oldu lan. Abi seni yayın bildirimi veren botu sohbetten yayın duyurusu odasına almak lazım. Sohbette yayın duyurusu geliyor. Yap kardeşim, nasıl biliyorsan öyle yap. Yap bakalım oğlum, boşuna yetki vermedik işte, ayarlayın. Bu arada ben bu kapıyı nasıl yapacağım? Bu cam tutmadı bu. Nasıl olacak o iş? Çift kapı yapalım dedik de şeyi tutmuyor. Pencereler. Çok kötü mü durdu lan bu da? <laughs> Açılırken kapı açılıyor da güzel. Kapanırken birisi arkada birisi önde kapanıyor. <laughs> Tamam oldu bu güzel. Şu cam alalım da şuraları <laughs> biraz daha tamamlayalım. <clears throat> Aslında camların şeyleri fark etmeden yakınlaştığımız zaman kötü durur. Uzaktan hiçbir sıkıntı yok. Kalsın o zaman. Üstteki yeri ince camlarla yaparız. İnce camımız çok var. Buraya ince camlarla dönelim hemen. Güvenli bir ortam oluşturalım kendimize. <clears throat> Geceleri Toto'yu kollamak önemli bir unsur bizim için.
Balkon gibi bir şey yapsak nasıl olur? Ne diyorsunuz? Balkon gibi bir şey iş tutar mı? Balkon şuraya iş tutar mı? Şöyle kenardan alalım. Bir tane daha alalım. Tamam. Tam tersi yapalım. Şuradan yapalım. Tam dışarıdan alalım. Şuradan. Tamam mı? Orası köşede. Şuraya alalım. Şuraya alalım. Okey. Şurası bizim balkonumuz olsun. Hemen oraya destek çıkmamız lazım. Yoksa yıkılacak. Benim çubuklarım nerede lan? Hepsini kullandım mı? Çubuk dediğim şeyler. Çit. Burada. Hemen oraya destek çıkmamız lazım. Aman tanrım, yıkılacak. Şöyle hemen. Buradan. Okey. Tamam. Oğlum orada bir... Ha, yarım şeydi ya. Ha, pardon. Tamam. Şuraya da atalım mı? Yok lan, o kadar destek yeter. Bakalım hemen. Lan çukura düşmeden de duramıyoruz ha. Güzel abi. Hoşuma gitti yani şahsen.
Tamam, buraya kapıya ihtiyacımız var mı? Yukarıdan içeri kapıya ihtiyacımız var abi. Yukarıdan atlarlar. Uyu. Bu arada şeyi de yatağı da manzaraya doğru döndürelim. Unutmayasak. Unutmayalım, hatta hemen döndürelim. Döndüremedim. Böyle koyarsam yatamıyorum. Tamam. Çetim aşağı düştü. Hayır. Sen değil lan. Hayır. Olamaz. İmkansız. Tamam, buradan güzel. Burası güzel. Aklımda ne var? Aklımda ne var? Aklımda güzel sorular. Kır. Aşağısı gibi yapacağım burayı da. 1, 2, 3. Hemen şuradan şey yapalım. Bir kapı daha yapalım. Tamam, güzel. Hoş. Hoştur. Buradan aşağı atlamak için şey yapalım. Şuraya aşağıya su döşeyelim mi? Nasıl? Oy maşallah. Normalde istesek bu kadar şey olmuyor. Şuraları biraz aydınlat. Şeye de bakalım mı? Boya yaz boya. O suyu oradan ayarlarsak onun iç döküleceği bir havuz gibi bir şey yapalım oraya ya. Şey yapmayalım. Şunları da ekelim mi? Olanları toplayalım.
Topla topla topla. Vatan geminin malları bunlar kardeş. Hadi topla. Yanlışı kopardım. Yazık. Daha gençliğine doyamamıştı. Lan! Yukarıdan düştüm diye orası niye şey oldu ki? Yukarı zıplayınca bir şey olmuyor. Aşağıdan düşünce bozuluyor ha. Allah Allah. Bu arada o su orada olmadı. Oraya bir gölet tarzı bir şey yapabiliriz ama şey olmaz şurası. Benim küreğim var mı? Bak şöyle. Şöyle 3 birimlik yer. Kurallar geldi Mehmet'ten. Mehmet görüyor ve arttırıyor. Tamam. Şurayı şöyle yapalım. Dünyam karardı. Şurayı şöyle. Hoppa. Su kesilsin. Ver şu toprağı. Bir su daha alalım. Bir su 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 su. Lan o kadardır yemek yemiyoruz mu biz? Yemek ye, ye koyun etini. Olmadı. Ha. Tamam. Burası durdu. Sıkıntı var mı o zaman? Yok. Ama şuradan bir simetri hastası da değilim ha. Onu oradan aldık mı? Bunu buradan aldık mı? Bunu buradan aldık mı? Düzelir mi? Bir daha alıp geri koyman lazım ki düzelsin ama. Olmaz, kim uğraşacak onda?
Evet bakalım, evin içinde yapamadık ha. Sade bir yatak koyduk. Ama yeri güzel. Evin yeri güzel değil mi? Bana şu anda hoşuma gitti yani. Ben okeyim. Tamam, kuralları öylesine yazabilirsin. Sıkıntı yok. Düzenleriz onları. Kurallar çiğnenmek içindir diyormuşum. Hadi şunları biraz çoğaltalım. Ha, evin içini aydınlatak la. Nereden aklıma gelmedi? Bir şey oldu mu burası hep zombi dolar. Doldur. Tamam, burası aydınlık mı zaten? Yalnız şunun üst taraf benim şeyimi, dikkatimi cezbediyor mu diyeyim. Zemin. Hemen zemini de yapalım. Videoyu bitireceğim. Ha, kapıyı şeyi kırınca demek kapı kalkıyor. Bak onu bilmiyordum. Şimdi vazgeçersen geriye döneceksin. Böyle bir şey var mıydı lan? <laughs> Böyle bir şey var mıydı? Acaba şey nasıl olur? Çalışma masasından zemin güzel olur mu? Çok mu sırıtıyor? Çalışma masasından zemin. Bir deneyelim, tamamlayalım, bir de öyle bakalım. Tamamlayıp baktım da fark ediyor çünkü bazı şeyler. Kütüğüm yok mu lan? Kütük verin lan bana. Kütüklerin hepsini harcarsan nasıl olsun oğlum? Şuradan hemen biraz odun farmlayak.
Her şeyi her yerde. Hep de aynı ağacı toplamışım ha. Bir ara ağaç şeyine de çıkarız. Nerede lan bu kütükler? Burada. Tamam. Ondan sonra şunu şöyle dağıtalım. Şunu şöyle dağıtalım. 23 tane orayı yeter mi? Sanmıyorum ha. Yeter mi ki? Yeter gibi. Bam. Lan. Bam bam bam. Da arka taraflar çok sırıttı bu sefer. Arka taraflar, arka taraflar. Kırık taşın aslında kendine has bir şey var değil mi? Kırık taş. Tamam, evin kalanını sonraki videoda yaparız hadi. Bay bay.